Özel istediğiniz bir tarih var mı?
Arayabilirler mi?
Ararlar. Yapması da ararlar. Evet.
Evet, tabii Milli Eğitim Bakanlığı'nın pandemi döneminde uzaktan eğitim sürecinde verdiği eğitimin niteliğiyle ilgili bir araştırma yapmayı planladık ve bu araştırmamızı gerçekleştirdik.
Bunu mu ölçmeye
Veli üzerinde yaptığımız bir araştırma çünkü e, uzaktan eğitimde ev faktörü çok önemli ve evde de çocukların sağlıklı bir eğitim süreci gerçekleştirebilmesi için velilerin e, çabası, gayreti ve bu çalışma ortamını oluşturması önemli. Ve bu süreci en iyi veliler gözlemliyor. O yüzden e, biz veliler üzerinde onun algısına dayalı bir şekilde araştırma yapmayı planladık ve bu araştırmamızı gerçekleştirdik.
Türk Para verilen nasıl yok?
Onu biliyorum ben. Onu ben Ve yüzde doksan yedi, yüzde doksan yedilik güvenilirlik düzeyinde bir araştırma. Yaklaşık üç bin altı yüz yetmiş beş veli, tüm bölgeleri kapsayan bir araştırma.
Yeteneğe söyledik.
Yani velilerimize online bir şekilde ulaştık. E, okul WhatsApp gruplarından ulaştık. Yani güvenilirlik düzeyi yüksek olan bir araştırma. Uzaktan eğitim sistemi üzerinden eğitim çalışmalarını sürdürmeye başladı. Burada iki kollu bir çalışma oldu. Bir E B A dediğimiz eğitim bilişim ağı üzerine yapılan çalışmalar, bir de E B A T V üzerine yapılan çalışmalar. Uzaktan eğitimi de yine destekliyor velilerimiz. Dedik ki yani pandemi dönemi bitti. Normal okuldaki süreç başladı. Uzaktan eğitim çalışmaları sürsün mü? Yine velilerimizin yaklaşık büyük bir çoğunluğu uzaktan eğitim çalışmalarının destek amacıyla sürmesi gerektiğini ifade ettiler. E bu da şu, yani uzaktan eğitim çocuklarımızın hem akademik başarısında hem de bilişsel gelişiminde önemli bir katkı sağladığını düşünebiliriz.
Bununla ilgili ne gibi bir sonuç ortaya çıktı?
Ya burada tabii bu çok önemli.
Yetenek bölümü özellikle.
Mesela on veliden üçümüz, üçü çocukların ayrı bir yeteneğini olduğunu keşfetmişler. Yani demek ki bu süreçte veliler çocuklarını daha iyi tanıma fırsatı bulmuşlar. Bu ciddi bir rakam. Yani düşünsenize on veliden üçü çocuklarda bir ayrı bir yeteneğin olduğunu gözlemlemişler. Şöyle bir tezatlık da var. Mesela lisedeki çocukların P C'ye ulaşma, yani bilgisayara ulaşma, internet altyapısına ulaşma ve çalışma odasına ulaşma olanakları çok iyi. Ama burada okullar hizmet sunmuyorlar.
Ama hocam maşallah on sekizin delikanlı gibi olmuş.